Merhaba değerli arkadaşlar. Bu videomda size mitoz ve mayoz bölünmenin karşılaştırmasından bahsedeceğim. Daha önceki videolarımda mitoz bölünmenin ve mayoz bölünmenin evrelerini anlatmıştım. Bu bölünmelerle ilgili şekilli soruları nasıl algılayabiliriz, onlarla ilgili video çekmiştim. Bu videomda da bu iki bölünmenin karşılaştırmasını, yani farklarını ve ortak özelliklerini anlatacağım. Şimdi öncelikle farklarından bahsedelim. Mitoz bölünme arkadaşlar eşeysiz üremenin temelini oluşturur. Mayoz bölünme ise eşeyli üremenin temelini oluşturur. Çünkü mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik yoktur. Buna paralel olarak eşeysiz üremede de kalıtsal çeşitlilik yoktur. Dolayısıyla bu üremenin temelini mitoz, eşeyli üremede kalıtsal çeşitlilik var. Mayozda da kalıtsal çeşitlilik olduğu için yine paralel olarak bu üremenin temelini mayoz bölünme oluşturuyor. Mitoz bölünme hangi hücre tiplerinde görülür? Vücut hücrelerinde görülür arkadaşlar. Yani bizlerde vücut hücrelerinde nedir bu vücut hücresi? Epitel hücrede, karaciğer hücresinde, işte vücudumuzda onarım sağlanan vücut hücrelerinde görülür. Bu hücreler mesela N kromozomlu olabilir, 2N kromozomlu ve 3N kromozomlu hücrelerde mitoz bölünme görülür. Ancak mayoz bölünme bizim vücudumuzda sadece eşey ana hücrelerinde görülür. Ne demek bu eşey ana hücreleri? Üreme hücresi oluşturacak olan hücrelerdir. Yani sperm ana hücresinde mayoz bölünme oluşarak sperm hücresini oluşturur. Aynı şekilde yumurta ana hücresinde mayoz bölünme oluşarak yumurta hücresini oluşturur. Biz sperm ve yumurta hücrelerini oluşturan ana hücrelere eşey ana hücreleri diyoruz ve mayoz bölünme sadece 2N kromozomlu hücrelerde gerçekleşir. Mitoz bölünme arkadaşlar zigot oluşumundan canlının ölümüne kadar devam eder. Yani sınırsızdır. Anne rahmine döllenme olduktan sonra zigot düştüğü anda mitoz bölünme başlıyor. Kişi ölene kadar, yani hayatı boyunca devam eden bir bölünme çeşididir. Ancak mayoz bölünme ergenlik ile başlar ve üreme bitiminde sona erer. Ergenlik ne demektir değerli arkadaşlar? Üreme hücresi oluşturabilmek demektir. Yani kadınlarda ve erkeklerde üreme hücresi oluşturmaya başladığımız o yaş aralığına biz ergenlik diyoruz. O yüzden üreme hücresi oluştuğu o evre ergenlik ile başlıyor. Üremenin bitimine kadar, kadınlarda menopoza kadar, erkeklerde ise andropoz dediğimiz olaya kadar. Aslında şöyle, kadınlardaki menopoz yumurta hücrelerinin bitmesi demek. Ancak erkeklerdeki andropoz dediğimiz olay sperm hücrelerinin tamamen bitmesi değil, spermin sayısının azalması, kalitesinin düşmesi, bazı durumlarda ise gerçekten hiç sperm üretimi olmaması durumudur. Yine mitoz bölünme, büyüme, gelişme ve doku onarımını sağlıyor. Mesela bizim derimizde bir yara oluştu diyelim. O yaranın iyileşmesi oradaki hücrelerin mitoz bölünme geçirmesiyle gerçekleşiyor. Yani onarımı sağlıyor. Yine işte kişilerde, yani çocukların büyümesi, gelişmesi olayı mitoz bölünmeyle gerçekleşiyor. O yüzden büyüme, gelişme, doku onarımını sağlar mitoz bölünme. Ancak mayoz bölünme üreme hücrelerinin oluşumunu sağlar dedik zaten bir önceki maddede. Mitoz bölünme sonucu 2 tane hücre oluşuyor. Mayoz bölünme sonucu ise 4 tane hücre oluşuyor. Mitoz bölünmede oluşan hücreler ata bireyle aynı kalıtsal yapıya sahiptir. Yani kalıtsal çeşitlilik yoktur. Bir hücre mitoz bölünme geçirdikten sonra oluşan o iki hücre hem birbirinin hem de ata canlının kalıtsal olarak aynısıdır. Ancak mutasyon yok ise, burası önemli, dikkat edelim. Eğer mitoz geçiren bir hücrenin kalıtsal çeşitlilik olduğu saptanıyorsa, soruda bize bunu söylüyorsa bunun sebebi mutasyondur arkadaşlar. Mutasyon olmaz ise mitoz bölünmede kalıtsal çeşitlilik olmaz. Mayoz bölünmede ise oluşan hücreler hem ata bireyle farklı hem de birbirinden farklıdır. Yani şöyle düşünelim, mayoz bölünme ne için oluşuyordu? Yumurta ve sperm hücresi oluşturmak için. Bir erkeğin oluşturduğu sperm hücreleri birbirinden farklı kalıtsal yapıya sahiptir. Aynı şekilde o spermi üretecek kişiyle kalıtsal yapıları birbirinden farklıdır. Bunun da sebebi arkadaşlar, mayoz bölünme evrelerini hatırlayalım. Homolog kromozomların rastgele dizilmesi. Mayoz 1 ve mayoz 2'de bu evreleri anlatmıştım. Bir önceki videolara bakarsanız hatırlarsınız değerli arkadaşlar. Homolog kromozomların rastgele dizilmesi kalıtsal çeşitliliği sağlayan ana olaydı. Bir başka olay daha vardı, kalıtsal çeşitliliği arttıran bir olay. O da crossing over olayıydı. Ancak her mayozda crossing over olmak zorunda değil. Crossing over olmazsa da çeşitlilik olur. Asıl sebep homolog kromozomların rastgele dizilmesidir. Yine mitoz bölünmede kromozom sayısı ve DNA miktarı değişmez. Mesela 3N kromozomlu bir hücre mitoz geçirdi. Oluşan diğer iki hücre de 3N kromozomludur. Ya da N kromozomlu bir hücre mitoz geçirdi. Yine oluşan o iki hücre de N kromozomludur. Kromozom sayısı kesinlikle değişmiyor. Aynı şekilde DNA miktarı da değişmiyor. Ancak mayoz bölünmede hem kromozom sayısı hem de DNA miktarı yarıya düşüyor arkadaşlar. Zaten sadece 2N kromozomlu hücreler mayoz geçiriyordu. 2N hücreli kromozom mayoz geçirerek 4 tane N kromozomlu yeni hücreler oluştu. Bakın 4 hücre ve kromozom sayısı yarıya düştü. Aynı şekilde DNA miktarı da yarıya düşüyor. Mitoz bölünmede karyokinez ve sitokinez bir kez görülür. Karyokinez çekirdek bölünmesi, sitokinez sitoplazma bölünmesidir ve bu bir kez görülür. Ancak mayoz bölünmede karyokinez ve sitokinez iki kere görülüyor. Neden? Çünkü mayoz bölünme mayoz 1 ve mayoz 2 diye iki ayrı basamaktan oluşuyordu. Hem mayoz 1'de hem de mayoz 2'de karyokinez ve sitokinez gerçekleşiyor. Mitoz bölünme geçiren hücreler tekrar mitoz bölünme geçirebilir. Ancak mayoz geçiren hücreler tekrar mayoz geçiremez. Neden? Şöyle düşünelim. Mitoz bölünme N kromozomlu diyelim bir hücre mitoz bölünme geçirdi. 2 tane N kromozomlu yeni hücre oluştu. Bu yeni oluşan hücreler tekrardan mitoz geçirerek N kromozomlu hücre oluşturabilir. Yani kromozom sayısı değişmediği için mitoz geçiren bir hücre tekrardan mitoz bölünme geçirebiliyor. Ancak mayoz geçiren bir hücre tekrar geçiremiyor. Çünkü kromozom sayısı yarıya düşüyor. Şöyle düşünelim. 2N kromozomlu bir hücre mayoz geçirdi ve N kromozomlu 4 tane hücre oluşturdu. Şimdi eğer bu mayoz sonucu oluşan hücreler tekrar mayoz geçirecek olsaydı ne olacaktı? N bölü 2 diye bir durum oluşacaktı. Böyle de bir şey olamayacağı için bir hücre tek bir defa mayoz bölünme geçirir arkadaşlar. Bunun sebebi de aslında mayoz bölünmede kromozomların yarıya düşmesindeki amaç nesiller boyu kromozom sayısının sabit kalmasıdır değerli arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yine mitoz bölünmede tetrat, sinapsis ve crossing over olayları görülmez. Ancak mayoz bölünmede tetrat, sinapsis ve crossing over olayları görülür. Yine hangi evredeydi bu tetrat, sinapsis ve crossing over olayları? Mayoz 1'in anafaz 1'inde arkadaşlar. Özür dilerim, mayoz 1'in profaz 1'inde gerçekleşiyor. Tetrat, sinapsis ve crossing over. Mayoz 1'in profaz 1 evresinde gerçekleşir bu olaylar. Ancak mitozda bu olaylar gerçekleşmiyor. Mitoz ve mayozun farkları bu şekildedir arkadaşlar. Şimdi bir de ortak özelliklerine bakalım. Her iki bölünmede de arkadaşlar bölünme başlamadan önce DNA kendini eşliyor. Biz DNA'nın kendini eşlediği evreye interfaz evresi diyoruz. Yani hazırlık evresi. Her iki bölünmede de bölünme başlamadan önce bir interfaz evresi var. DNA replikasyonunun gerçekleştiği. Bu olay gerçekleştikten sonra mitozsa evrelerine, mayozsa mayoz evrelerine devam ederek bölünme gerçekleşiyor. Her ikisinde de ortak olaydır ve her iki bölünmede de sadece bir kere interfaz evresi gerçekleşir. Yani mayoz 1 ve mayoz 2 diye ayırmıştık ya biz mayoz bölünmeyi. Mayoz 1'in başında bir interfaz, mayoz 2'nin başında bir interfaz geçirmez. En başta bir kere interfaz geçirir, sonra mayoz 1 ve mayoz 2 diye devam eder. İkinci ortak özelliğimiz her iki bölünmede de kardeş kromatitler ayrılır. Ancak buna bir yıldız atmak istiyorum. Dikkat edelim. Kardeş kromatitlerin ayrıldığı bölünmeler mitoz ve mayoz 2'dir arkadaşlar. Yine mayoz bölünmeyi anlattığım videoyu lütfen dikkatlice izleyelim ya da hatırlayalım. Mayoz 1 ve mayoz 2 diye ayırmıştık. Mayoz 2 mitozun aynısıdır demiştik. Yani ben mitozda hangi özellikleri söylüyorsam mayoz 2'de de aynı özelliklerden bahsedeceğim. Dolayısıyla mitoz bölünmede kardeş kromatitler ayrılıyor. Mayoz 2'de de kardeş kromatitler ayrılıyor arkadaşlar. Yani biz bunu mayoz 2 diye belirtmez ise Kardeş kromatitler ayrılır diye bir ifade kullanamayız mayoz bölünme için. Mutlaka bize mayoz 2'den bahsettiğini söylemesi gerekiyor. Yine bir diğer ortak özelliğimiz her iki bölünmede de profaz, metafaz, anafaz ve telofaz evreleri görülür. Çekirdek zarı ve çekirdekçik kaybolur arkadaşlar her iki evrenin profaz evresinde. Yine her iki bölünmenin ortak özelliği olarak ikisinde de İ ipliği oluşur. Kromozomları tutan İ iplikleri. Yine her ikisinde de hücre sayısı artar. Ancak dikkat edin, hücre sayısı artar diyorum. İşte hücre sayısı 2 katına çıkar ya da 4 hücre oluşur tarzı bir şey söylemiyorum. Mitozda 2 hücre, mayozda 4 hücre oluşuyor. Sonuç olarak her iki bölünmede de sayısı artmış mı hücrenin? Evet, artmış. Dolayısıyla her ikisi için biz sadece hücre sayısı artar diyoruz. Lütfen buna da dikkat edelim. Evet, mitoz ve mayoz bölünmenin farkları ve ortak özellikleri bu şekilde. Evrelerini de daha önceki videolarımda zaten detaylı anlatmıştım. Şekilli soruları nasıl anlayacağımızı yine ayrı bir videoda anlatmıştım. Beğenip yorum yapmayı unutmayalım. Umarım faydalanırsınız arkadaşlar. İyi çalışmalar.